Oya Sanatı YouTube kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir çember oyası daha yapacağız. Oyamız bu şekilde. Dilerseniz oyamızın yapımına başlayalım. Öncelikle arkadaşlar çok küçük bir tane örümcek yapalım. Tığımızın üzerine bir kez dolayarak bir, ikinci zürafaya batıp 2, 2 çıkalım. Bir zincir çekelim. Tığımızın üzerine bir kez dolayarak aynı yuvanın içerisine batıp 2, 2 çıkalım. 5 zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5. Tığımızın üzerine dolamadan ikinci yapmış olduğumuz trabzanın arasına batıp kapatalım. Bir zincir çekelim. Tığımızın üzerine bir kez dolayarak alt kısımdaki yuvanın içerisine batıp 2, 2'den çıkalım. 12 tane zincir çekelim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Oyamızı döndürerek en başta yapmış olduğumuz trabzanın başına batıp kapatalım. Bir zincir çekelim. Oyamızı tekrar döndürerek yapmış olduğumuz yuvanın içerisine sık iğne yapalım. Battığımızı da bir sayarak arkadaşlar 17 tane sık iğne yapalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Burada bir tane daha arkadaşlar çok küçük örümcek yapalım. Tığımızın üzerine dolamadan birinci zürafayı atlayıp ikinci zürafanın içerisine batarak kapatalım. 3 zincir çekelim. Bir sonraki zürafanın içerisine batıp kapatalım. Burada bir tane zürafa oluşturduk arkadaşlar. Tekrar 3 zincir çekelim. Bir sonraki zürafanın içerisine batıp kapatalım. İkinci zürafamızı oluşturduk. 3 zincir çekelim. Bir sonraki zürafanın içerisine batıp üçüncü zürafamızı oluşturduk. Burada yine tekrar küçük bir örümcek yapalım. Tığımızın üzerine bir kez dolayarak birinciyi atlayıp ikinci zürafanın içerisine batalım. 2, 2'den çıkalım. Bir zincir çekelim. Tığımızın üzerine bir kez dolayarak aynı yuvanın içerisine batıp 2, 2'den çıkalım. 5 zincir çekelim. 4, 5. Yapmış olduğumuz trabzanın arasına batıp kapatalım. Bir zincir çekelim. Tığımızın üzerine bir kez dolayarak alt kısımdaki yuvanın içerisine batıp 2, 2'den çıkalım. 12 zincir çekelim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Oyamızı döndürerek en başta yapmış olduğumuz trabzanın başına batıp kapatalım. Bir zincir çekelim. Oyamızı tekrar döndürerek buradaki yuvanın içerisine batıp sık iğne yapalım. Battığımızla birlikte arkadaşlar 17 tane sık iğne yapalım.
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. Bir tane küçük örümcek yapalım. Birinciyi atlayıp ikinci zürafaya batarak kapatalım. Burada arkadaşlar sökülmemesi için zincir çekelim. Alt modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi dilerseniz üst modelin yapımına geçelim. Öncelikle bir zincir çekerek başlayalım. En başta yapmış olduğumuz sık iğnenin tepesine batıp ipimizi sabitleyelim. Burada iki tane zincir çekelim. 1 2. Tığımızın üzerine bir kez dolayarak bir sonraki sık iğnenin başına batıp 2 2'den çıkalım. Bir kez dolayalım. Bir sonraki sık iğnenin başına batıp 2 2'den çıkalım. Bir kez dolayalım. Bir sonraki sık iğnenin başına batıp 2 2'den çıkalım. Burada arkadaşlar zincirden ayrı 1 2 3 tane trabzanımız olacak. Zincirleri saymayacağız. 2 zincir çekelim. Tığımızın üzerine dolamadan bir sonraki sık iğnenin başına batıp kapatalım. 2 zincir çekelim. Tığımızın üzerine bir kez dolayarak bir sonraki sık iğnenin başına batıp 2 2'den çıkalım. Bir dolayalım. Bir sonraki sık iğnenin başına batıp 2 2'den çıkalım. Bir kez dolayalım. Bir sonraki sık iğnenin başına batıp 2 2'den çıkalım. Burada da 3 tane trabzanımız oldu. 2 zincir çekelim. Bir sonraki sık iğnenin başına batıp kapatalım. 2 zincir çekelim. Bir kez dolayarak bir sonraki sık iğnemizin arkadaşlar başına batıp 2 2'den çıkalım. Bir dolayalım. Bir sonraki sık iğneye batıp 2 2 çıkalım. Bir dolayalım. Bir sonraki sık iğnenin içerisine batıp 2 2 çıkalım. 2 zincir çekelim. Bir sonraki sık iğnenin başına batıp kapatalım. Tekrardan arkadaşlar 2 zincir. Bir kez dolayalım. Bir sonraki sık iğnenin başına batıp 2 2 çıkalım. Burada da 3 tane trabzan yapalım. 3. Zincirleri arkadaşlar saymayacağız. Bir zincir çekerek ipimizi keselim. Bu şekilde. Şimdi bir sonrakini yapalım. Öncelikle bir zincir çekerek başlayalım. En başta yapmış olduğumuz sık iğnenin başına batıp ipimizi sabitleyelim. 2 zincir çekelim. Bir kez dolayarak bir sonraki sık iğnenin başına batıp burada da arkadaşlar 3 tane trabzan yapacağız. 2 3, 2 zincir. Bir sonraki sık iğneye batıp kapatalım. 2 zincir. 3 tane trabzan yapalım. 1, 2, 3. 2 zincir. Burada da arkadaşlar 3 trabzan yapalım. 2, 3. 2 zincir. Bir sonraki sık iğnenin içerisine batıp kapatalım. 2 zincir çekelim. Burada da arkadaşlar 3 tane trabzanımız olacak. 2, 3. 2 zincir. Bir zincir çekelim. İpimizi kesip yakalım. Oyamız bu şekilde arkadaşlar. Oya Sanatı YouTube kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın.